Kıymetli izleyenlerim, yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. E, bugünkü paylaşımımız e, şu anda bir elma ağacının yanındayız. E, meyvelerini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle ben hatta yakınlaştırayım. Evet, şöyle meyvelerini de görüyorsunuz. Tabi bunlara kurt ilacı sıkmamız lazım. E, çünkü e, kurtla mücadele yani bu aşamada başlıyor. Eğer ki şimdi yapmazsak bu mücadelemizi sonra başarısız oluyoruz. Yani çok da güzel tutmuş elmalarımız. Ee, tabii kurtla mücadeleyi e, nelerde yapacağız? Bu elma ağacımız. Vişnemiz var, cevizimiz var. Ben onların büyüklüğünü de göstereyim. Kirazımız var. Bu da vişne ağacımız. Bunlar da belli büyüklüğe geldi gördüğünüz gibi. Yani e, bunların da ilaçlanması lazım. Yoksa kurtlanıyor. Tam hasat mevsiminde e, uluyor ve çürüyor, dökülüyor. Yani yerlere istifade edemiyoruz. Bu da vişne ağacımız. Yani kurt ilacını bunlara da kullanabiliriz. Ben hem kurt ilacı kullanacağım hem de e, gülleci bulamacı. Kıymetli izleyenlerim, şimdi ceviz ağacımızın birinin yanına geldik. Yani <clears throat> şu büyüklüğü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yine cevizler içinde kurtla mücadele etmemiz gerekiyor. Tabii kiraz ağacımız da var. Ama onu göstermeyeceğim. Çünkü onlar da belli, vişneden daha büyük. Onun taneleri de e, iki ağaçta e, bahçemizde şeyimiz var. Kirazımız. E, onları da ilaçlayacağız. Şimdi cevizde de önemli kurtla mücadele. E, kıymetli izleyenler, bakayım dibine dökülüyor bazen ama henüz burada bir iki bir tane gördüm. Yani şöyle bir dört beş metrekarelik bir alanda bir tane düşmüş. Yani rüzgardan falan da düşmüş olabilir. E, kurt da girmeye başlamış olabilir. Tabi bilemiyorum ama e, mücadele etmemiz lazım. Tabii kurt ilacımız var. Onu kullanacağım. Ayrıyeten bir de ne var? Gülleci bulamacı var. iki üç kere sıkmak lazım. Ve bu büyüklükten belki birkaç gün önce de yapılabilirdi. Kurtla mücadele için mutlaka e, kurt ilacı sıkmak lazım. Yani marka demeyeyim tabi. İlaççılarda değişik markalar var. Alınıp sıkılabilir. Gülleci bulamacı kurtta etkili olmuyor. Ama diğer zararlılarda etkili oluyor. Ben onun için mutlaka kurt ilacı e, koy, sıkacağım, kullanacağım. Şimdi ilaçlamaya geçebiliriz bu kısa bilgiden sonra. Kıymetli izleyenlerim, şimdi elma, ceviz, vişne ve kirazımız var bahçemizde. Onlara iç kurdu için e, ilacımız var. E, sırt pompamız e, on altı litrelik. E, şu kurt ilacından yarım kapaktan fazla koyacağız. Tabi önce eldivenlerimizi giyelim. Gerçi bunlar da geçiriyor ama direkt temastan e, daha iyidir. Yani tedbirimizi almamız lazım. Gözlük de takacağız. Tabi beremizi de takmamız gerekiyor. Bu ilaç işleri çok sıkıntılı. Gülleci bulamacı için e, bunlara gerek yok ama bunlar zehir olduğu için e, burada kullanabiliriz. Evet, hatırladığım kadarıyla bu e, yani yarım, bu kapak da kırılmış galiba ya. Evet, bunun o zaman bunun e, ilacın özelliği de azalmıştır. E, on altı litrelik, tabi biraz su koydum ben. Şimdi karışması için üstüne ilave yapıyoruz. Bunu üç kere uygulamak lazım. Cevizlerde, elmalarda yine üç dört kere e, uygulamak lazım. Geçen sene elmalarda uyguladık ama e, tamamı döküldü.
Yani iç kurtla mücadele edemezsek ürün maalesef alamıyoruz. Yine ticari maksatla üretim yapan çiftçilerimiz e, mutlaka bu ilaçlamaları yapmalı. Yoksa ürün elde edemez maalesef. Yine cevizde de ben geçen sene faydasını gördüm. E, cevizde faydasını gördüm geçen yıl. E, ondan önceki sene ilaçlama yapmamıştım. Tabii cevizlerimizin çoğu kurtlandı. Şimdi elmalarımıza, vişnelerimize, kirazlarımıza ve cevizlerimize bu kurt ilacını uygulayacağız. Kıymetli izleyenlerim, şimdi kurt ilacını uyguluyoruz. Evet, gözlüğümüzü ve beremizi taktık. Kıymetli izleyenlerim, bu elma ağacımızdan geçen sene neredeyse hiç yemedik. Yine böcekler uçuşuyor. Bu sene, geçen sene de ilaçladık ama bu sene biraz daha sıkı tutacağım. Şurada vişne ağacımız var. Tabii yukarıdan ilaçlayalım. Burada da vişne ağacımız var. Vişne ağacına da evet bunu uyguluyoruz. Tabii bademlerimiz de var ileride. Bademlere de etkili. Evet, buradan tepeden daha etkili gibi. Tabii bu yüksekten daha iyi oluyor. Bir kısmını döküyoruz ama kıymetli izleyenlerim, tabii ilaçlamaya devam edeceğiz. Rüzgarsız bir hava var. İlaçlama yaparken e, rüzgarsız bir havada yapmak lazım. E, şu anda da akşamüstü rüzgarsız bir hava. Tabii biz ilaçlamaya devam edeceğiz. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.